Şimdi Ramazan geliyor. Televizyonlarda, radyolarda, sağda solda tartışmaları duyacaksınız. Neyin tartışmasını? sekiz rekat, yirmi rekat, cemaatle kılınır mı kılınmaz mı? Bunları zaten her zaman kullanırlar, kullanmaya da devam edecekler. Diyecekler ki sahih hadisler getirecekler size. Peygamber Efendimiz cemaatle kılmamış diyecekler. Siz de taklidi bir Müslümansanız ehli sünnet güruhunda olur mu ya diyeceksiniz, itiraz edeceksiniz. Adam haklı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğru. Aynen öyle. Cemaatle teravih namazı kılmamış. Diyecek ki size Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tesbih yapmamış. Müezzin efendilerin Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber demesi, Zülcelali Subhanallah demesi, Allahümme ente selam ve minkes selam demesi. Peygamber Efendimiz diyecek böyle bir tatbikatı yok diyecek. Doğru, o da doğru. Doğru yok. O zaman diyecek ki size ehli bid'asınız siz. Bid'akarsınız. Allah. yirmi rekat namaz yok. Sünnetle, cemaatle namaz kılmak yok. Namazların arasında iki rekat, dört rekatların arasında teravihte Allahümme salli diye çektiğimiz evrad-ı ezkar yok. Peygamber Efendimiz yapmamış bunlar. Peki ne olacak? İşte ehli sünnet vel cemaat ifadesi burada devreye giriyor. Peygamber Efendimiz ne dedi? Ben vefat ettikten sonra benim halifelerimin yaptıkları benim sünnetimdir. Biz yirmi rekat teravihi, hatimle teravih kılmayı, ikişer ikişer veya dörder dörder kılmayı, aralarda evrad-ı ezkar, salavat getirmeyi kimden öğrendik? Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan öğrendik. Farzı açıktan yapmak, nafileyi gizli yapmak eftaldir. Teravih nafiledir, gizlisi eftaldir. Evde kılmak lazım. Fakat Hazreti Ömer zamanında gerek tesbihat, gerek e, teravih namazı sahabelerden gördüğü kadarıyla terke uğruyor. Bakın dikkat edin, terke uğruyor. Yani insanlar evlerine gidip sekiz rekat, on rekat, bazen yirmi rekat teravih namazını kılmadığı şikayeti geliyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'a. İçtihat ediyor, fetva veriyor. Bundan sonra yatsı namazından sonra vitir vacipten evvel yirmi rekat teravih namazı hatimle beraber kılınacaktır diyor. Dolayısıyla vel cemaat olan Hazreti Ömer radıyallahu anh Kur'an'dan istinbat, sünnet seniyeden istinbat, hüküm çıkartarak demiş ki yirmi rekat teravih namazı kılacağız demiş. Bırak kılsın ümmet ya, ne olur yani. yirmi rekat kılınca sana ne zararı var? Yani kılınca bir şey mi oluyor? Sen zarar mı ediyorsun? Bir Müslüman yirmi rekat kılsa, Efendimiz sekiz kılmış, on kılmış, on iki kılmış, evinde kılmış. Cemaatle yirmi rekat namaz kılsa sen de kaybedersin. Sana ne zararı olur? Bir adam size diyorsa ki ya Peygamber Efendimiz sekiz rekat kılmış teravih namazını. Bu adam için iki hüküm vardır. Bir, sadık ahmak. Ahmaktır yani. Bilme, cahil. İki, inatçı dinsizdir. Avamsa bunu size diyen sadık ahmaktır. Bilmediğinden, cehaletinden söylüyor. Fakat farkında olarak söylüyorsa dinsizliğini, Kur'an'ın altını boşaltmayı o surette yapıyor. Bunlar bütün dinlerde olmuş. Bunların merkezi Yahudilerdir. Siyonist denilen gruptur. İslam'ı ne yapacak? Biz Siyonistiz, sizin dininizi bozacak diyecek değil. Ne yapacak? İlahiyat fakültelerinde Siyonizmin etkisi de altında kalmış dinsizler yetiştirecek. O zaman biz bakarken şeriatın hükümlerine, İslam'ın hükümlerine diyeceğiz ki kardeşim bin dört yüz yıldır ulemayı Osmanlı, ulemayı şeriat, ulemayı Emeviye, bin üç yüz yıllık bizim usulümüzde, geleneğimizde teravih namazı yirmi rekat kılınmış mı? Ben yirmi kılarım kardeşim. Sen ne yaparsan yap, ben enterese etmez.